Sivrisinek sıksa hiç faydası olmuyor.
Zafer abi, senin görüşünü alabilir miyiz?
Bir gün durup bir gün toplanıyor salatalık. Salatalığımız da meşhurdur. Maraş yerlisi diye geçer. Sıkıntı yok. Her halükarda üretime devam ediliyor Halil abi. Bir gün durup bir gün dönüme 600-700 kilo ortalama. Bir tona çıktığı da oluyor verimli olduğu günler. Ama ortalama 600-700 kilo dönüm bazında hasat ediliyor. Bu arada çiçeği burnunda ürünlerimiz hallere gidiyor. Hallerden marketlere gidiyor. Manavlara.
Burada salatalıklar toplanır, paketlenir, ambalaj yapılır. Biraz sonra işçilerimiz gelecek buraya. Buradan çeşitli illere üretim yapıp çeşitli illere mallar gönderiyoruz. Burası çok güzel bir potansiyele sahip. Sera bölgesi, iklimi olsun, şuyu olsun, buyu olsun çok güzel bir şekilde üretim yapılıyor. Antep'e gidiyor, Adıyaman, Malatya, Maraş, Adana, Mersin, Antalya, Sivas, Kayseri çeşitli illere gidiyor buradan abi.